Merhaba, sizlere bazı mistik olaylar konusunda görüntüler paylaşmak isterim. Uyumakta olan bu adam görünmeyen bir şeyler tarafından rahatsız ediliyor. Bu görüntüde yemek hazırlayan birinin ayakları aniden havalanıyor. Sanki biri onu yakalayıp çekiyor. Bu çocuğun bir şeylerle tartıştığını görüyoruz. Sanırım onun elindeki oyuncağı almak istiyorlar. Arkadaşlar, böyle mistik olayları gördükçe evde asla çocuklarınızı yalnız bırakmamayı tavsiye ederim. Aynanın karşısında telefonla konuşan biri var. Ama biraz daha izlerseniz aynadaki yansıması farklı hareketler ediyor. Kucağında bebekle mutfakta dolaşan anne oradan çıktıktan sonra tuhaf olaylar başlar. Mutfakta dolap kapıları hareket ettiğini görüyoruz. Bu oldukça korkutucu bir durum. Anne sesi duyarak mutfağa döndüğünde hiç kimsenin olmadığını görür. Eminim çok korkmuştur.
What the hell happened here? What's that? Can you stop now? Go away!
Bu görüntülerde yine mağdur bir anne görüyoruz. Bebeğinin rahatsızlığını anlayan anne onu sakinleştirmeye çalışır. Bu sırada görünmeyen bir güç onu yakalar ve yerde sürüklemeye başlar. Son anda kurtulmayı başaran anne merdivenlerden yukarı çıkar. Ama nafile. Varlık tekrar onu yakalar ve çekerek onu evden çıkarır. Bir kuaförde yaşanan tuhaf olay. Bu durum karşısında adam şaşkına döner. Ne olduğunu anlamaya çalışır.
Oh my God. I think so.
Minik bir bebiş evde dolaşırken onun oyuncak arabasının da müdahale olunmadan hareket ettiğini görüyoruz.
Her şeyden habersiz evde oynayan çocuklar görünüyor. Ama birazdan masanın üstündeki eşyalar kımıldamaya başlıyor. Sanki birileri onu sallıyor gibi. Bu durumdan korkan çocuklar koşarak oradan uzaklaşıyor. Tekrar rahatsız edilen çocuklar koşarak evden çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu minik bebişin aynadaki yansıması korkutucu hareketler ediyor. Başka görüntülerde hızlı akıntısı olan bir nehirde suyun içinden çıkan birini görüyoruz. Bu şey her neyse biraz orada kaldıktan sonra tekrar suda kayboluyor. Ama burada bir kubbenin üstünde gezen yarasaya benzer bir yaratık görüyoruz. Arkadaşlar, bence bilmediğimiz çok fazla korkunç bilgiler var. Teşekkürler.